Eğer ekipman gerektirmeyen, güç isteyen, beceri isteyen ve yapması zevkli olan, üstelik çok da havalı bir hareket istiyorsan gerçekten amut şınav hareketi senin için iyi bir seçenek olabilir. Bu video bu konu hakkında izlemen gereken tek video olacak. Amut şınav hareketi aslında öbür calisthenics hareketlerine kıyasladığımız zaman çok da zor bir hareket değil ama bu hareketin püf noktalarını bilmemiz lazım ki gerektiğinden fazla uzun sürmesin öğrenmek. Bu videodaki gerekli olan ve hatta şart olan konular, öncelikle amut şınav hareketini öğrenmeden önce hangi temel güç seviyesine ulaşmamız lazım. Ondan sonra da hareketi tam olarak analiz yapacağız. Yani bir hareketi öğrenmeden önce o hareketin form şekillerini, form hatalarını iyi bir şekilde anlamamız gerekiyor. Onun üstüne de o hareketin çalıştırdığı kas grupları ve o kasları nasıl çalıştırıyor, belli formlar çalışan kasları nasıl değiştiriyor, bu konuyu size anlatacağım. Bir sonraki konumuz da amut şınav öğrenmek için hangi egzersizleri uygulamamız lazım? Üstelik bu egzersizleri nasıl uygulamamız lazım? Hangi set ve tekrar şeklinde uygulamamız lazım? Püf noktaları falan. Bunların üzerinden de geçeceğiz. Ve son olarak da tüm bu bilgilere sahip olduktan sonra bu egzersizleri kendi programına nasıl ekleyeceğini anlatacağım. Ve amut şınavını öğrenmeden önce birinci olarak bilmemiz gereken hareket amut hareketi. Amutu öğrenmediysen daha hiç sorun değil çünkü bu konuyu kanalımda paylaşmıştım. Hemen ekrana ve alt kısma ekliyorum. Amut videolarını da izle. Ondan sonra tekrar bu videoya dönebilirsin. Önerdiğim en az rahat bir şekilde otuz saniye amutu tutabilmen gerekiyor. Ve amuttan ziyade genel bir calisthenics temel güç seviyesine ulaştıysan senin için daha iyi olacak. Ortalama olarak on tane barfix, otuz saniyelik L-sit, on beş tane nizami şınav ve otuz saniyelik hollow body hareketi. Bunları yapabildikten sonra direkt olarak amut şınav hareketlerine geçişi yapıyoruz. Şimdi de gelelim hareketi incelemeye. Amut şınavında en çok kullanılan kas omuz kasları. Şimdi omuz kasları üç parçaya ayrılıyor. Yoğunluk olarak omzun ön kısmı çalışıyor bu harekette. Ama farklı el pozisyonlarıyla bunu değiştirebiliyoruz. Bunu da birazdan anlatacağım. Ve gelelim hareketi inceleme porsiyonuna. Yoğunluk olarak bu egzersizi uygularken omuz kaslarını kullanıyoruz. Şimdi omuz kası üç ayrı parçaya ayrılıyor. En fazla olarak ön kısmını çalışacağız bu harekette. Buna da İngilizce'de front deltoid deniliyor. Farklı el pozisyonlarıyla ama yükü omzun farklı kısımlarına yükleyebiliyoruz. Bunu da birazdan anlatacağım. Omuzlarla beraber trisepin iki parçası da bayağı ağır bir şekilde çalışıyor. Ve bu üç kas parçasının yanında tüm vücut da çalışıyor diyebilirim. Çünkü tüm vücut tek bir parça olarak kilitli kalması lazım. Bu karnımız, bacaklarımız, kalçalarımız vesaire. Şimdi bu harekette ellerimizin pozisyonları gerçekten hareketi büyük bir şekilde etkileyebiliyor. Ellerimiz ne kadar geniş olursa hareket bir o kadar daha kolay olmuş olacak ve iki yükü ön omuzdan orta omuza daha fazla bir şekilde bindirmiş olacak. Eğer hareketi zorlaştırmak istiyorsak ellerimizin pozisyonlarını daraltmamız gerekiyor. Daraltınca da gördüğünüz gibi Daha çok şu omzun ön kısmına bindirecek yükü. Amut şınav yapan birisini izlerken de bu detaya dikkat ederek tam olarak hareketi hangi zorluk derecede yaptığını tespit edebiliriz. Yeni başlayanlar için önerdiğim, ilk başlarda amut şınavı az bir şey geniş çekebilirsin. Çok fazla değil ama sonra güçlendikçe daraltmanı öneriyorum. Çünkü daralttığımız zaman e, planche gibi hareketlerde ileride daha büyük bir faydalı etkisi olacaktır. Çünkü planche'da da amut şınavındaki gibi şu pozisyonda itelediğimiz için omzun front deltoid parçasını çalıştırıyoruz. Bu hareketin zorluk derecesini etkileyen bir faktör daha var. O da ne kadar ileriye eğildiğimiz. Fazla ileriye eğilirsek hareket o kadar zorlaşacaktır. Kafamız ne kadar ellerimize yaklaşırsa hareket de o kadar kolaylaşacaktır. Bu da ileriye eğildiğimiz zaman bu tekrar front deltoid kasına daha fazla yük bindirdiğimiz için zorlaştırıyor hareketi. Başkalarının amut şınavını izlerken de bu faktörü inceleyebilirsin. Ve form hatalarının arasında en çok rastlanılan hata belin bükülmesi. Bunu kendi amut şınavımda da görebilirsiniz şu anki formumda. Bu hata genellikle neyden kaynaklanıyor? Omuzların güçsüzlüğünden kaynaklanıyor. Çoğu kişi aslında belin ya da karnın güçsüzlüğünden zannediyor ama bu doğru değil. Belimizi büktüğümüz zaman omuzlara binen yük azalıyor. Bundan dolayı da bazen hareketi yaparken beynimiz beli büktürüyor ki daha kolay yapabilelim hareketi. İlk başlarda bu normal ama zamanla güçlendikçe belini düzeltebileceksin. Ve bu noktada amut şınav hareketini iyi bir şekilde biliyorsun. Peki bu hareketi öğrenmek için en iyi egzersiz hangisi? Kesinlikle pike push-up hareketi. Bu hareketi çok iyi yapan şey tamamen kendi seviyene göre zorluk derecesini ayarlayabilmen. Dört faktörle tam olarak kendi seviyene göre ayarlayabiliyoruz bu hareketi. Bu faktörlerin birincisi ayaklarının ve ellerinin arasındaki mesafe. Bu mesafeyi ne kadar kısaltırsak hareket o kadar zorlaşıyor. Çünkü omuzlara binen yük yükselmiş oluyor. Benzer şekilde ellerimizin ve kafamızın arasındaki mesafe büyüdüğü zaman hareket yine omuzlara daha fazla yük bindirip zorlaşıyor ve ellerimizin arasındaki mesafe ne kadar genişlerse hareket o kadar yine kolaylaşıyor. Ve dördüncü olarak ayaklarımızı daha yüksek bir platforma koyarak yine daha fazla yük bindirip hareketi yine zorlaştırabiliyoruz. Bu hareketi doğru şekilde yapmamız lazım. Kontrollü tempo, tüm hareketi yaparken karnımız gergin, bacaklar düz ve tamamen simetrik. Ve pike push-up'ı belirli bir müddet uyguladıktan sonra bu harekette güçleneceksindir ve ikinci level'a atlayabiliriz. İkinci level'ında pike push-up'ın alt kısmını güçlendirmeye çalışıyoruz. Bunu yapmak için en alt kısmında parmak uçlarını yerden kaldırmaya çalış. Zamanla bu daha kolay olacak ve parmaklarını daha uzun bir süre kaldırabileceksin. Ve bu senin için kolay olduktan sonra bacaklarını tamamen kaldırabileceksin. Pike push-up hareketinde profesyonel olduktan sonra amut şınav kasların gerçekten sağlam olacak ve amut şınav hareketine geçişi yapabiliriz. Kanalda her zaman söylediğim gibi bir hareketi öğrenirken onun negatifini yapmak en başarılı taktiklerden biri. Bu amut şınavında da geçerli. Amut pozisyonuna giriyoruz ve olabildiğince yavaş bir şekilde amut şınav pozisyonunu denetliyoruz. İlk başlarda düşüşler biraz hızlı olabilir ama güçlendikçe yavaşlayacaksın ve hareketin negatifini daha da çok kontrol edebileceksin. Ve videodaki buraya kadar söylediğim hareketleri uygulayıp bunlarda güçlendiysen amut şınavına çok yaklaştın demektir. Şimdi amut şınavın negatifini yaptığımız zaman hareketin iniş kısmını çalıştırıyor oluyoruz. Ama aynı zamanda hareketin çıkış kısmını da çalıştırmamız gerekiyor bu noktada. Bunu yapmak için tekrar pike push-up hareketine dönüyoruz. Ama bu harekette en alt kısmından bacaklarımızı en yukarı şekle kilitliyoruz ve kendimizi iteliyoruz. Bacakların o kalkış hızıyla çıkışımız normal amut şınavdan biraz daha kolay oluyor ve bizi bu hareketin iteleme kısmında da güçlendiriyor. Eğer bu egzersizi uygulamak için gücün yetmiyorsa bundan önceki söylediğim egzersizlere geri dönebilirsin. Bir müddet onları çalışıp tekrar pike push-up'tan amuta kalkmayı deneyebilirsin. Belirli bir müddet pike push-up'tan amut ve negatif amutları antrenmanlarında eklersen zamanla vücudun ikisini de aynı tekrarda yapabilecek güce sahip olacaktır. Şimdi de birkaç tane aksesuar egzersizleri paylaşacağım. Bu egzersizler şart değil ama senin için faydalı olacaktır. Birinci olarak duvarda e, amut şınav. Bunun bence en iyi şekli göğüs duvarda yapınca oluyor. Çünkü amut şınavına en çok benzeyen bu. Ama sırtın duvarda da yapabilirsin. Kişisel olarak bunu çok beğenmiyorum. Çünkü amut şınav pozisyonunu vücutta ve omuzlarda mesela değiştiriyor pozisyonu biraz. Ama ikisini de deneyebilirsin. Hangisini beğeniyorsan. Ağırlık kullanmak istiyorsan military press dediğimiz bir hareket var. Düz barı amut şınav çeker gibi yukarıya doğru ittiriyoruz. Ama bunu bodyci gibi çekmeyelim. Dirsekler kapalı ve barı biraz ileride tutarak çekersek amut şınavına daha çok benzer ve bizim için daha yararlı olur. Kesinlikle bu hareketi yaparken belimizi gevşek bırakmıyoruz. Gergin tutuyoruz, düz tutuyoruz. Yine amut şınavını bu şekilde daha çok benzeyecek ve daha çok güç transferi edecektir. Peki amut şınav öğrenmek isteyen birisi kendi programına nasıl ekler? Kesinlikle bir hareketi öğrenmek istiyorsan onu her zaman antrenmanlarının ilk kısmına koyman lazım ki full enerjinden gir ve tüm konsantreni o harekete verebil. Ve dinlenme süresi için, ve bunu araştırmalara dayanarak söylüyorum, kesinlikle üç ve beş dakika büyük kas grupları için idealdir. Tabii ki de gerçek hayatta zamanımız kısıtlı olabiliyor. üç ve beş dakika çok fazla gelebiliyor. Onun için iki dakikaya en fazla olarak düşürebilirsin. Benden sana tavsiye, Amut şınav hareketini bir gecede öğrenmeyeceğini kabul et. Bu hareketi uzun vadeli bir şekilde öğrenmeye çalış. Çünkü beklentilerin kısa vade ise ve o beklentilere ulaşamazsan demotive olabilirsin ve hareketi demotive olursan kesinlikle öğrenemezsin. Onun için herkes gibi senin de çalışman lazım bu hareketi öğrenmek için. Bunu kabul et. Antrenmanlarından zevk al ve öyle devam et. Fazla kilon varsa bu kesinlikle hareketi zorlaştıracaktır. Ama bu senin için demotive faktörü olmasın. Tam tersi motive faktörü olsun. Önce kiloyu halletmeye çalış. Diyet yaparak, spor yaparak ve amut şınav hareketine ulaşabilirsin. Amut şınav hareketi bir iteleme egzersizidir. Yani ne kadar iteleme egzersizi yapıyorsan programında o kadar da çekiş egzersizleri yapman lazım. En basit örnek olarak on dakikalık şınav, on dakikalık barfix'le eşleştirilmesi lazım. İlk başlarda formun tabii ki de kötü olacaktır. Bunu kabul etmen lazım. Bu öğrenmenin sadece bir parçası. Amut şınav hareketi planche öğrenmek isteyenler için de çok güzel bir basamak hareketi. Çünkü ikisi de benzer kasları çalıştırıyor. Bu ön omuz, front deltoid dediğimiz kas. Eğer bir soruların falan varsa kesinlikle aşağıda yazmayı unutma. Herkese geri dönüyorum. Sadece bana biraz zaman tanıman lazım. Video izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bol gainsler.